PES oynuyoruz.
Şöyle bildiğiniz gerçek oluyor arkadaşlar.
Bakalım nasıl bir oyun olacak, merak ediyorum.
İneğim de gösterisi sayesinde şöyle bildiğiniz köy arkadaşlar.
Arkadaşlar 0 abonemiz var ve hiç kimse bize abone olmuyor.
Diyorum. Şöyle bacaklarını da keselim.
Neden abone olmadığını anlamıyorum.
Tamamdır. Hadi bakalım şimdi şöyle koyuyoruz.
Aslında çok güzel videolar çekiyorum.
Buradaki çimeni koyalım.
Ama neden abone olmuyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz ki?
Baksana, inekler benim gibi oldu.
Aslında çok güzel videolar çekiyorum ve bugün de PES çekeceğiz.
Şuna bakın. Resmen benim inek halim.
Bu benim 3.
Ama var ya, benim Minecraft'ımda benim ineklerim böyle gözükür.
video çekişim ve
Anında benim gibi olur.
bu videolarda oynanan oyunlar ise PES, Stumble Guys ve Brawl Stars'tı.
Aferin sana inekçik. Aferin sana. Ne kadar tatlısın sen bakalım. Bakın ormanın her yeri cennet inekleriyle doldu.
Ne olur arkadaşlar ya beğenin ya da takip edin arkadaşlar, ne olur.
Suyumuz da kırmızı renkli. Baksana, suda yüzüyorlar.
Lütfen arkadaşlar.
Resmen her taraf benim ineklerimle doldu.
Eğer bu kanalı izliyorsanız lütfen yapın.
Şimdi daha çok şey değiştireceğiz arkadaşlar. Bunlar daha başlangıç anlayacağınız. Eğer benim Minecraft'ım olacaksa her şey bana göre olmalı.
Söz veriyorum daha hızlı video çekmeye size söz vereceğim.
Şuna bakın, gece oluyor.
Söz.
Ve yağmur yağmaya başladı. Bu benim sinirimi bozuyor. Benim Minecraft'ımda hiçbir zaman gece olmayacak. Bunun için arkadaşlar özel bir komut yazıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ve ardından arkadaşlar bir özel komutla daha gündüz olmayı sağlıyorum.
Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar size takımımı da göstereyim.
Bu yazdığım özel komut sayesinde artık arkadaşlar hiçbir zaman gece olmayacak.
Takımım kötü olabilir. Tek takımımda iyi olan şu.
Sonraki yazacağım özel komut sayesinde de bir daha asla yağmur yağmayacak arkadaşlar.
Bu adam da çok iyi.
Oo, yağmur başladı.
Çok iyi şutları var bu adamın da.
Tamamdır. Yağmur bitmeden Minecraft'ımızda artık ne gece olacak ne de arkadaşlar yağmur yağacak.
Evet arkadaşlar, siz de 1-2 maç oynayalım. Siz de 1-2 maç oynayalım arkadaşlar.
Hatta ben çimenin rengini bile değiştirebilirim arkadaşlar. Mesela çimenin rengi yeşil olmasın, kırmızı olsun.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Hemen yine özel komutumuzu yazıyoruz.
Çok merak konusu.
Bekliyoruz. Kırmızı. Bütün çimenler kırmızı oldu. Bakın kırmızı çimen. <laughs> Dünyanın her yerindeki çimenler böyle oldu.
Arkadaşlar kolay bir takım gelmedi.
Oo, çok garip gözüküyor.
Zor takım geldi.
Bu arada yaprakların da rengini değiştirebilirim arkadaşlar.
Yani bize göre zor geldi ama arkadaşlar
Bakın böyle yaprakların rengi şu anda yeşil. Mesela onların rengini şöyle kırmızı yapalım.
inşallah böyle bir takımı yeneceğiz. İlk önce bir takımına da bakmak lazım.
Oo, abi bu ne? Şuna baksanıza, şeker kamışları bile kırmızı oldu.
Bakalım bir takımına da.
Şu anda resmen benim dünyama benzemeye başladı.
Oo, takımında Haaland ve Porro var.
Hatta ben direkt beyaz.
Çok sıkıntı arkadaşlar, çok sıkıntı.
Çok garip hissettiriyor.
Gol yeme şansımız var arkadaşlar, çok sıkıntı.
Hatta şöyle gri de yapabilirim arkadaşlar. Bakın gri benim renklerimden de bir tanesi. Gri, kırmızı ve beyaz. Hatta suyu beyaz yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah yeneceğiz maçta.
Bakın çok garip oldu. Yapraklar gri, toprak kırmızı, su da beyaz.
Yenmeyi düşünüyoruz. İnşallah yeneceğiz arkadaşlar.
Şimdi suyun altında yüzmek istiyorum. Çok garip.
Arkadaşlar şu an başlıyoruz.
Şuna bakın.
Bakalım kim yenecek.
Abi suya girince nasıl boyum uzadı gördünüz mü? Özel güçlerim oldu.
Arkadaşlar sizce ben videolarımı devam etmemi istiyorsanız beğeni atın. Videolarımı devam etmemi istemiyorsanız da yani ne yapmak istiyorsanız yapın. Abone olun. Spiker atamayacağım. Arkadaşlar şimdi bizim önce gol atmamız lazım. Sonra acil gol atmamız lazım ya. Gol atmamız lazım arkadaşlar.
Oğlum sen ne yaptın Minecraft'ta?
Arkadaşlar adamın takımı çok iyi arkadaşlar, bir de iyi oynuyor. Yani zorlanıyoruz, birazcık da olsa zorlanıyoruz.
Arkadaşlar çok istemiyor.
Arkadaşlar taca mı çıktı yoksa offside mi oldu anlamadım.
Neredeyse her şey gerçek.
Evet, offside olmuş.
Şaka yapıyorsun. Evet arkadaşlar,
Offside olmuş arkadaşlar.
Minecraft'ın
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pas atamadık. Tonali. Haydi arkadaşlar gol bekliyoruz. Galatasaray'dan gol bekliyoruz.
Arkadaşlar
Çıkmaması lazım topu. Hadi ah be. Az kalsın gol giriyordu arkadaşlar.
neden gezemiyorum?
Olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. Gol girmedi ya. Of. Ama belki buradan gol atmaya şansımız yüksek.
Böyle.
Haydi gol bekliyoruz. Haydi gol atabiliriz. Yine atamadık. Haaland'da top. Arkadaşlar çok zorlanıyoruz şu an. Şu an zorlanıyoruz ama yani ne yapalım arkadaşlar. Helal. Haydi atağa çıkıyoruz. Atağa çıkıyoruz haydi. Haydi.
Açtı. Bu da bende çok güzel arkadaşlar.
Atağa çıkıyoruz dediğim anda golümüzü atıyoruz.
Bakın. Böyle gözünüzü açınca aşırı gerçekçi. Bam bam bam.
Flaco Lopez 97 overall'ıyla.
Bam bam bam. Al bakalım gol. Ne yapacağım bak. Getiririm kardeşim. Evet.
Flaco Lopez çok iyi.
Hatta
After 26 minutes is number 42.
Şimdi işte goller gelebilir. İşte şimdi güzel goller gelebilir. İnşallah güzel goller bekliyoruz bu takımdan.
Sana kendimi geliştireceğim. Bekle bak.
Bu takımdan güzel goller bekliyoruz. Hayır arkadaşlar gol yememiz lazım. Evet Camavinga. Hadi hadi. Ah be, gidemedi ya. Gidemedi oyuncumuz. Jimenez. Hadi helal Valverde ama tek baskı yapabildim Valverde. Akanji. Caicedo. Haydi arkadaşlar. Gol bekliyoruz takımımızdan. Takımımızdan ikinci gol bekliyoruz. Arkadaşlar çok iyi pas. Gol gelebilir mi acaba?
Bakın normalde ama korku filmi izliyoruz bu Şöyle yapalım.
İnanılmaz be. Az kalsın Dışarıya çıkıyor. Çok iyi şuttu ama çok iyi şuttu. Çok iyi şuttu ama arkadaşlar. Ama çok iyi şuttu ama arkadaşlar olmadı.
Bakalım nasıl olacak?
Arkadaşlar haydi. İlk yarıda ikinci golümüzü atalım. İlk yarıda ikinci golümüzü atalım. Belki ilk yarıda rahatlarız. Arkadaşlar Valverde, Fernandes. Arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Haydi arkadaşlar gole gidelim.
Çubuk.
Gole gidelim. Çok iyi atak ama ne yapıyorsun Lopez?
Dur. Hayır ya yapma, ben sana yaptım.
Yapma Lopez derken yeniden atağa çıkıyoruz.
Oğlum seni zaman Allah Allah.
Haydi Lopez. Bu sefer kırmızı Lopez.
Hemen oyuna gelmeden senin dediğin her şeyi her yerde arkadaşlar. Her şeyi bırakmayacağım. Bu video like atın herkese arkadaşlar inşallah bir gün Minecraft'ta oynamaya nasip olur arkadaşlar.
Atıyor golünü. Atıyor golünü Flaco Lopez.
Abim böyle bir tane kendi evimizi yaptı. Hemen arkadaşlar şurayı şöyle koyalım.
Flaco Lopez golünü atıyor.
Tamamdır. Bakın kendi yayımız. Bakalım nasıl olmuş. Oo felaket.
İnanılmaz bir gol. Çok iyi bir gol.
Oğlum nasıl yaptınız?
Onda Flaco Lopez'den.
Yaptım pastayı arkadaşlar, bu da teşekkür ederim. Vay yakıştı.
Moises Caicedo. Flaco Lopez ama kaptırıyoruz ve maçın ilk yarısı da bitiyor. Arkadaşlar bu maç bitsin bırakacağım çünkü yarın daha çok maç yapmayı düşünüyorum. Size söz veriyorum ama arkadaşlar lütfen lütfen bana abone olun arkadaşlar.
Koyun var mı? Bakayım koyunlara. Oo acayip güzel.
Lütfen abone olun.
Böyle olmaz ya. Niye kaybettik böyle?
Sizin için ne gerekiyorsa yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Lütfen abone olun arkadaşlar.
Yatamıyorum çok güçlü. Arkadaşlar.
Lütfen abone olun. Haydi. Haydi arkadaşlar. Haydi ikinci yarıya girdiğimiz gibi gol bulalım. Haydi. Haydi.
Kırmızıya boy.